Özellikle bu sene Elit U19 Ligi'nde oynamak bizi çok mutlu ediyor. Çünkü zorluk derecesi yüksek maçlarda oynamak hem bizim antrenörler adına aynı zamanda da oyuncularımız adına gelişmesi için potansiyellerini ve performanslarını sahada görebilmeleri adına bizim için büyük şans. Zaten geçen sene Elit U19 Ligi değil, TFF 1. Lig U19'da oynadık. Geçen sezonu şampiyonlukla bitirdik. O şampiyonluk ve geçen senelerde aldığımız dereceler sebebiyle zaten Elit U19 Ligi'nde oynamayı hak etmiştik. Bu sene de Elit U19 Ligi'nde oynamak bize zorluk derecesi yüksek maçlar verecek. Bu hafta Konyaspor'la oynuyoruz. Zaten Konyaspor hem akademisiyle hem A takımda yaptığı şeylerle ülkemizin bu konudaki futbol adına iyi kulüplerinden biri. Onlarla mücadele etmek, çocuklarımızın sahada onların U19 takımıyla mücadele etmesi tabii ki onların gelişimleri adına büyük fırsat. Sezon başı hazırlık kampını geçirdik. Birçok hazırlık maçı A takımımız olmak üzere özel maçlar yaptık. Burada eksikliklerimizi gidermeye çalıştık. Sezon başı kuvvet, güç, sürat adına fiziksel özelliklerini de tamamladık. Zaten özellikle bu sene hedeflerimiz farklı. Kuvvet, güç olayını özellikle akademiliklerinde oynadıkları süre boyunca tamamlayıp A takımımıza da hazır oyuncular vermeyi planlıyoruz. Çünkü A takımımız TFF 1. Lig'de mücadele ediyor. Orası güçlü oyuncuların, tecrübeli oyuncuların, üst ligden inen oyuncuların, yurt dışından transferlerin yapıldığı bir lig olduğu için burada yetiştirdiğimiz oyuncuların A takım seviyesinde de onlara karşı koyabilecek oyuncular olmasını hedefliyoruz. Tabii ki A takımdan sonra da Avrupa'nın 5 büyük liginde oynayabilecek potansiyeldeki oyuncularımızı oralara hazır şekilde yollayabilmek, oralarda süre almalarını sağlayabilmek için bu fiziksel özelliklerle beraber taktik, teknik anlamda onları tamamlamaya çalışıyoruz. Çünkü orada oyuncularımız süre aldığı boyunca bu Cengiz, Çağlar gibi oyuncular olduğu sürece hem tanınırlığımız artıyor hem yolladığımız oyuncuların hangi potansiyellerde neler yapabilecekleri görünüyor. Bu şekilde de burası bir futbolcu fabrikası olarak başta A takımımıza, Türkiye'ye ve Avrupa'nın 5 büyük ligine oyuncular yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Yarın ilk maçımızı oynayacağız Konyaspor ile. Zorlu bir rakip. Bu maç için çok hazırlandık. Hazırlık dönemini çok iyi geçirdik takım olarak. İnşallah bunu lige de yansıtıp çok iyi bir şekilde devam etmek istiyoruz. Bu yılki hedefimiz şampiyonluk. Kişisel hedefim bu sene daha çok A takımda birlikte olmak. Milli takım olursa da Allah'ın izniyle güzel olur.
Devam, devam, devam. Evet.
Öncelikle tüm takım arkadaşlarıma hazırlık çalışmalarında verdiği özveri için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Lige de tam takım hazırız. İnşallah bu sene yine hedefimiz şampiyonluk olacak. Altınordu'yu en iyi yerlerde temsil etmeyi düşünüyoruz.